Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Ben Erkan Oyunda. Evet, oyunumuz Valorant olacak. Bakalım nasıl olacak. Bugünlük bakalım kaç tane leş alacağız. Hepsini tek tek size göstereceğim. Hadi oyunumuza. Sezer abi hemen seç. Ne seç?
Abi Neon'u seçmeyeceğim ya.
Niye? Niye?
Abi Neon'la oynayamıyorum ben ya. Neon'u bu kez sen seç.
Çekilmezsen çarpılırsın.
Ya onda can alamıyorum ya abi ben.
Bakın ben oynayayım.
İyi deneme. Hadi hadi hadi. Yük kalmadı.
Düşman savunan başlangıcında.
Ben kaçar.
Erkan abi, Erkan abi, arkanda. Ah be.
Ah, vurdum ama.
Çekilin yoldan. Ben kaçar.
Birden fazla düşman ağda.
Oy adam.
Dolduruyorum.
Aferin sana. Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
İyi savaştı. Yük kalmadı. Ben kaçar.
Oy adam burada.
Spike C'de düştü.
Git başımdan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Spike bende.
Abi bu ne ya?
Hadi bakalım. Yerde.
Bir tane.
Bir düşman kaldı.
Kendin. İyi deneme.
Dikkat!
O dikinde. O dikinde.
Göster gücünü ufaklık. Dengesizleştiriyorum. Zayıflatıyorum.
Spike'ımız. Biri düştü.
Spike C'de düştü.
Spike'ımız düştü. Hızlı hızlı.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Spike bende.
Son 30 saniye. Ayakta kalan son oyuncu.
Allah'ım yarabbim.
Spike C'de düştü. Bir düşman kaldı.
Oha. Oha.
Abi bu kadar.
Jet indirildi. Dolduruyorum.
Spike A'da düştü.
Hadi hadi hadi.
Bir düşman kaldı.
Oy bu demiş.
A'da düşman görüldü. Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Bu ne abi?
Görevin daha bitmedi.
Hiç hoşuma gitmedi. Ultim hazır. Hadi hadi hadi.
C mi B mi ama?
Hızlı hızlı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi hadi hadi. Buraya ölmeye gelmedim.
Yok abi.
Ben kaçar. Hadi bakalım. Çekilin yolumdan. Sıradaki. Yük kalmadı.
Bayağı vurdum herkese.
Odaklanıyorum. Yapamam.
Oy, Serdar abi. Serdar abi oradan geliyor.
Hı hı.
Bir düşman kaldı. Spike A'da ayakta kalan son oyuncu.
Anasını avradını ya.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Tüh be.
Bu ne ya Allah aşkına.
Saldıranlar kazandı.
Vallahi yine de iyi ilerledik Erkan abi.
Tabii tabii güzel gittik.
Vallahi yine de iyi ilerledik.
Ben bir kale o kalite olmaz abi.
Değil mi?
Sen seni bırakıyorum, hızlı gidiyorum. Sen arkada kalıyorsun.
Ya sen abi şeyi niye almıyorsun?